Demek. Ve veçhen ön demek. Ve veseten ortası demek. Bifethissini. Ve veseten. Ve haricet dari. Darin dışında. Ve dahilet dari. Ev, da, darin içinde.
İçinde.
Dar aslında nereye derler?
Ev. Ev.
Dar ev ama bahçesiyle beraber olan yer.
Hmm.
Şimdi Abu Sapanca'da çok öyle villalar var böyle evin etrafını sarıyor öyle.
Evet.
Dar orası. Beyt onun içindeki ev.
Hmm.
Anladın mı?
Hmm.
Ve cevfil beyti evin içi. Bunlar bu kelimeler hariçtir. Bunlardan fe'yi hasfedemiyoruz.
Hmm.
Zarfi mubhem olmasına, zarfi zamanı mubhem olmasına rağmen, zarfi mekanı mubhem olmasına rağmen bunlarda fe'yi hasfedemiyoruz.
Mekanı.
Bunlar istisna etti.
Hmm.
Ve küllü ismin mekanin, her ismi mekan ki la yekûnü olmaz bimanel istikrar. İstikrar manasında olmayan her ismi mekanda aynı bunlar gibidir.
Hmm.
İstikrar manasında olmayan. Ne bu? El mektel vel mağrib. Şimdi bir yer var. Diyelim ki Arifiye'de fırının önünde bir adamı öldürmüşler. Orası mektel oluyor. Niye orada o adam öldürüldü diye. O yer istikrar değil. Her zaman orada onu söyleyecek durumda değil. Her zaman da orada adam öldürülmüyor.
Evet.
O bir sefer oldu öyle bir şey. O orada öldürdüğü için yani istikrarsız bir isim almıştır orada.
Ama fırının önünde deseydi değişecekti iş.
He, istikrarsız.
Hı.
Ha fırın öncesi daima fırın orada durduğu
Evet.
O istikrar var onda.
sürece onda ne olacaktı?
Onda istikrar var.
Ama maktil ve madrib vurulan yer. Diyelim ki efendim şu köprünün başında birisi birisini döve döve orada bütün Arifiye yığıldı oraya. Ha. Sonra biz seninle konuşurken o hani adam bulunduğu yer var ya. Sen hemen ne yapıyorsun? Alıyorsun orayı olduğunu.
Hmm.
Ha, bu geçici bir istikrarsız bir isimdir. Her isim gidiyor. Bak gayet, gayet iyi anlayalım bak.
Hmm.
Ve küllü ismi mekanin. Her ismi mekan ki la yekûnu olmaz bimanel istikrar. İstikrar manasında olmadan bir isim almıştır. El mektel ve medir. Ve keda yine böylece. İnkâne bimanahu. Eğer bunlar gibi bir mana taşırsa ve lem yekun muteallikihi mutealliki olmazsa bimanahu. Ha, kendisi öyle bir mana taşıyor ama mütealliki öyle bir mana taşımıyorsa o zaman da yine aynı şekilde efendim e, ne yapılmaz?
Aynı şekilde onda da F hasfedilmez.
Fi hasfetilmez. Hasfedilmez.
Ne? Ha, ne bu?
Nehmu.
Mekamın ve mekanin.
Ve mekan.
Bak şimdi. Fe inne hâzihil müstesniyat, bu iki tane şeyi söyledik ya. La yecuzu caiz olmaz hasfu fi minha bunlardan. Mekamin ve mekaninde hasfedilmez.
Hmm.
Tamam mı? Şimdi desen ki ekeltu mekanin. Ekeltü ben yedim, mekanın mekanı yedim. Oldu mu?
Olmaz. Olmaz.
Ama ekeltü fi mekanin desen
Mekan. O zaman oldu.
Mekanda yedim.
he.
Evet.
Mekan istikrar manasındadır.
Veya makamda yedim.
He. Ondan sonra şimdi e, mekamin aynı şekilde. La yecuzu hasfu fi minha. La yukalu denmez. Ekeltü canibeddari. Ben evin yan tarafını yedim. Ama ekeltü fi canibeddari desen evin bir tarafında yedim.
Fi canibet Hmm.
Ve medribe zeydin. Medribe zeydin.
Zeyd dövüldü mü?
Darabtu ev mekamehu ya da bunun e, makamında olan bir şey. Medribe zeydin. Zeyd'in vurulma yeri. Nerede? Zeyd nerede oldu? Vurulan yerde vuruldu. Vurulan yerde diyebilmek için burada da gene f kullanmak zorundasın diyor. Bel belki fi canibittari. Şimdi anlatıyor bak gel.
Hmm.
Ha, canibittari diyeceksin. Niye? Burada f hasfedemezsin. Doğru mu?
Hı.
Ondan sonra geliyor. Ev fi medribi zeydin diyeceksin. Yani yeri belirteceksin.
Zeyd'in Zeyd'in vurulduğu yer.
Heh. Ev fi mekamihi ya da mekamında.
Onun makamında.
Gene f ile kullanacaksın.
Evet.
Niye? Çünkü makam istikrarlı yerdir. Makam, mekan dediğin zaman o daimi olan bir yerdir. Ve ma inkâne am ve imma ve amma eğer inkâne olursa amilül kısmil ehiri şu, şu son söylenenlerin bimanel istikrar, istikrar manasında olursa yecuzu caiz olur hasfu fi, o zaman fi ha yani amilün kısmil ehiri şu ikinin amili el olursa, amili amili eğer istikrar manasında olursa, şimdi onu da güzel anlayacağız burada.
Evet. Fi'nin hasfedilmesi caiz olur. Nehmine gibi.
Ne bu? Kumtu mekamehu. Bak şimdi. Kumtu amilidir bunun. Ama Ka- kumtü demek kaim olmak demektir. O da istikrar manasında, mekame de istikrar manasında. Ha böyle olursa o zaman fe'yi buradan hasfedebiliriz. Kumtü mekame, ben onun makamında oturdum. Ben Murat'ın makamında oturdum. Var mı bir yanlışlık?
Yok.
Yok. Yani illa fi mekamihi demeye gerek yok. Buradan he o zaman bunun hasfi caizdir diyor.
Makam belli zaten.
Anladın mı orayı?
Evet.
Niye? Çünkü mütealleki de istikrar manasında. Kumtü kelimesi. Gelelim buraya. Ve ka'attu mekânehu. Ve ka'attu ben oturdum. E, oturmak da e, şeydir.
Evet.
Belli bir mekanı var.
Makam mevki, mevki oturulacak yerdir.
Mekânehu, mekan da öyle. He, he. Ka'attü'den de oturmak manası anlaşılıyor. Mekandan da o mana anlaşıldığı için ikisinde de hasf edilebiliyor, caizdir diyor.
Evet.
Ve imkanı zarf-ı mekanı mahdudde kalırız.
Tamam.